İnşallah şey yapacağız, atlatacağız. Hemen şunları bir okuyayım efendim öncelikle.
Sen oku, ben de koronaya karşı e, eve yaptığın stoklardan bir iki örnek getir.
Ne gibi? Ama ben korona için stok yapmadım ki.
Ne var ya? Hadi hadi.
Ya konserve alıyorum abi, bir de bir de bu da inadına diyorum ki Batuhan'a yolda giderken.
Hadi hadi.
Bak diyorum, normal alışverişimi yapmaya gidiyorum. Orada diyorum beni şey yapma yani, germe. Çünkü sürekli olarak bana diyor ki, Batuhan'a dedim ki benim dedim alışveriş yapmam lazım. Evde hiçbir şeyim kalmadı. Batuhan da dedi ki ya korona için mi yapıyorsun ha, yağmacı mısın sen ya bilmem ne yaptı. Dedim ki bak orada da böyle konuşma, birisi duyar rezil olurum. Deme öyle. Konserve alıyorum. Konserve alırken şöyle yapıyor bak. Kaç yıl dayanıyor? Manyak mıdır nedir ya? Allah Allah. <laughs> Beni kabul etsen bir yağmacısın. <laughs> Ya değilim işte, değilim. Olsam okey diyeceğim yani. Elimden geldiğince evimde yapmaya çalışıyorum. Ya ne var ne var? Ne var bunlarda? Gayet normal şeyler.
Tamam, evet. Bakın size paketi açıklıyorum arkadaşlar.
Ama yağmacı olsam bunu mu alırım? Yağmacı olsam bunu mu alırım?
Paketi, paketi açıklıyorum size. Bu koronadan korunma paketi. Tamam mı? Bir adet beşamel sos alıyorsunuz. Bir adet bolognese makarna sosu.
Ama fırında makarna yapacağım.
Tamam mı? Bu, bu çok önemli bak. Bu çok önemli. Bir de domates salçası.
Ama rendelenmiş domates.
Bu olmazsa olmaz.
Ne?
Domates rendesi işte, neyse yani.
Rendelenmiş domates harcı. Ha.
Bunlar olmazsa olmaz.
<laughs> Ya ben normal alışverişimi yapmaya gittim. Bu taktı kafaya koronada korona için almaya gidiyorsun diye.
Hayır bak bir dakika chat söyleyin. Şimdi siz de söyleyin, mantıklı mantıksız mı? Al- alışverişe çıktık. Dedim ki madem çıktık ne olacağı belli olmaz. üç beş tane konserve bir şey alalım. Hani onlar dursun kenarda. Ee, birkaç tane de bakliyat alalım. Ne olur ne olmaz dedim.
Ben zaten alıyorum konserve.
Seninki bir panik yaptı ama
Ya yapmadım. Hayır yapmadım panik.
ya evden çıkamazsak ha? Ha, sanki evden çıkıyoruz da. <laughs> Korona olsa üç gün sonra haberimiz olur. Kes interneti. üç gün sonra anlarız.
Batu benim ateşim var gibi bir bak.
Hapşu!
Ee, yapma bak suratıma öyle şey. Bir şey söyleyeyim, bir de suratıma bilerek hapşuruk öksürük yapıyor bu. Bilinçli yapıyor bunu sırf beni germek için. Ef. sixty seconds gibi, evet. <laughs> Birileri kapıyı çalıyor, ben açmıyorum. Tamam, ketçaba para vermeye anlarım da ne? Bir dakika okuyamadım. Yapılabilecek rendelenmiş domatese neden para verir abi ya? Hayır, sebebi şu. Bak sebebini tekrar söyleyeyim. Ben çünkü çok hızlı yemek yapmam gerekiyor benim. Yani benim yemeğe günde ayırabileceğim maksimum vakit bir saat maksimum o da. O yüzden böyle çoğu şeyin hazırını alıp koyuyorum, ekliyorum. Grönland'da bulaşmış mı? Biz plugging'de bir türlü bulaştıramıyorduk oraya. Orada da var mıymış? Ha?
Bu arada evet yani Batuhan'ın spor salonunda Batu'ya bir şey bulaşmasın da.
Harbiden ya orası sıkıntı. Bak gerçekten orası.
Oraya çok temiz insan da gelmiyor, ben sana söyleyeyim açıkçası. Bana çok güven vermiyor yani oradakiler.
<laughs> Ay.
Ya ciddi söylüyorum. Hepsi böyle şey şey nasıl söyleyeyim? Ya eminim mesela ellerini yıkamadıklarına çok eminim. <laughs> Anladınız mı? Hiçbiri yıkamıyor onların elini. Yüzlerinden belli. Bak güldün, demek ki sen de bundan <laughs> eminsin. Ben de yüzmeye gidiyordum, bıraktım. Aman gitmeyin. İstifçi. Vallahi istiflemedim.
Ya arkadaşlar gidin, hiçbir şey olmaz ya. Saçmalama. Diyorum ya zaten birçok önlemi alındı birçok ülkede. Yani bu saatten sonra çok da bir sıkıntı olmaz. İlk çıktığı zamanlar e, zaten ölüm oranı yüksekti. Sonradan düştü.
yüz üç yaşındaki teyze iyileşmiş.
Ya İyileşebilir zaten yüzde yüz.
altı günde atlatmış teyzem virüsü.
Yüzde yüz diye bir ölüm oranı yok ki zaten.
Spordan gelir gelmez direkt banyoya girsin. O yürüdüğü yerlere arkasından sirkeyle viledayla bir şeycik olmaz aşkım, tamam. Vallahi gittim beyaz sirke aldım.
Kapıdan girer girmez kafamdan aşağı beyaz sirke dökme de.
Evet. Dökerim bu arada. Sen fark etmiyor musun? Ben sürekli dakika başına bir lavaboya koşuyorum.
<laughs> Ya.
Gerçekten klavyeyle oynuyorum ya. Bir taraftan da şeyi de düşünüyor insan, istemsiz oluyor herhalde. Lan bunu kim üretti falan <laughs> diye düşünüyorsun, yemin ediyorum.
Bunlar işin tabii şakası.
Arada sırada ben kendi kendime duruyorum böyle düşünüyorum, tamam diyorum ki lan bizim bütün sistem Çin'de mi üretildiydi <laughs> falan diye düşünüyorum.
Chatte eğer kork gerçekten korkanlar falan varsa korkmayın.
Korkan, hayır korkmayın, bakın şu anda şeyini yapıyorum.
Bugün bir tane kız gördük. Bak dur dur kızı anlatalım.
Hadi anlat kızı. Şeye bakıyorlar ya internetten.
Biz meyve meyve falan şey yapıyoruz, tamam mı? Meyve falan alacağız. Ee, bir iki tane işte e, benim diyetle de alakalı elma falan var. Onları alacağız. Kızın bir tanesi böyle geziyor. Ağzına kapatmış şeyi, e, hırkasını böyle geziyor sürekli.
Ha şöyle geziyordu.
Ha şöyle şöyle geziyor sürekli.
Ha. Sanki biz virüslü.
Ben şimdi gülmeye başladım.
<laughs>
İstemsiz olarak gülmeye başladım. Dibimizde hani kız da utandı, böyle bir tuhaf oldu.
Pelin abla bugün bir hayalimi gerçekleştirip kaykay sürmeye başladım.
Ondan sonra Pelin de sürekli soruyor. Ne oldu? Ne oldu? Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun diyor.
Bana lütfen şans diler misin, seni çok seviyorum, iyi yayınlar.
Ya diyorum bir dur iki dakika. Tam orada çıkarttık, koronaya ne iyi geliyormuş. Bak diyor yanındaki arkadaşına. <laughs>
Bizden gerildi bir de.
Kıza gidip şey yapacaksın. Hapşıyor diyor üstüne doğru.
<laughs> Ya şeyde Ruhi Çenet'in videosunda şey yapıyor işte Ruhi Çenet. Bilinçli olarak metroda öksürüyor, tamam mı? Şey yapıyor. <laughs> Yapıyor. Bir anda böyle hemen yanından <laughs> kaçıyor adam.
Bir anda safe zone yaratıyor kendine değil mi?
Duymadınız mı? Aa tam tam o sırada donate geldi, ondan duymamışsınızdır.
Neyi? Hikaye? Duyamadınız mı?
Kız böyle geziyordu. Bak kız böyle geziyordu. Ve sürekli olarak da şey diyor, az önce anlattığım muhabbet işte. İnternetten bak bakalım koronaya hangi şeyler iyi geliyor, meyveler iyi geliyor. Hayır Batuhan da gülmeye başladı. Normalde çok gülen bir insan da değil. Yani özellikle dışarıda.
Ya istemsiz ama komik oluyor arkadaşlar. Ya düşünsenize siz Elinizde böyle e, alışveriş arabası alışveriş yapıyorsunuz. Yanınızda biri böyle gözüyor. Ne var ne koronaya ne iyi geliyor diye yani. <laughs> İster istemez gülüyorsun yani.
Ben çekeyim diye mi gerildiler? Ne yaptılar acaba? Benim gözler ve minik.
İyi yayınlar, seviliyorsun.
İnanılmaz ya. E komik zaten, çok komik yani. Ya o denli bir paniğe asla. Hele ki yani abi biz Kütahya'dayız. Kütahya'da Carrefour'dasın yani, anladın mı?
Ya bu işin Kütahya'sı, Afyon'u, İstanbul'u, Ankara'sı yok da. Dediğim gibi panik olmayın. Siz de bak böyle korkuyorsanız korkmayın arkadaşlar. Bir şey olmaz, o kadar da değil.
O kadar yapmayın.
O kadar da değil yani.
Yani şey yok, tokalaşmak yok.
Sizi korkutanlar varsa onlara da inanmayın yani.
Ay evet ya. Bak bir de şimdi şey, Twitter'a, özellikle Twitter kullanıyorsanız biliyorsunuzdur. Twitter'da felaket tellalı çok fazla olur. Tam aşırı fazla olur hatta. Bunlar sürekli olarak felaket senaryosu üretirler. Sürekli olarak dünyanın yok oluşundan, ülkenin yok oluşundan, herkesin bir gün mahvolup gideceğinden bir sebepten e, sürekli böyle paniklenmeye hazır bir kalabalık var. Özellikle Twitter'da, tamam mı? Allah aşkına ne olursunuz onları dinlemeyin. Ya çünkü fazla panik ve stres de e, insanın bağışıklığını zayıflatan bir şey. Elinizden geldiğince bağışıklığınızı düzgün bir şekilde tutmanız lazım. Nedir? Düzgün kahvaltınızı yapmanız lazım. Düzgün meyvenizi yemeniz lazım. Ek takviyeler almanız lazım. Eğer benim gibi bağışıklığınız düşükse. Mesela ben propolisi bırakmıştım. Bu sabah tekrar başladım. Bu sabah yine içtim.
Aa, başladım mı tebrik ederim.
Aynen. Bu sabah yine başladım. E çünkü Batuhan maşallah zebellah gibi, ona hiçbir şey olmaz.
Yarın bir gün zombi virüsü çıksa ben immün olabilirim yani.
Ay Allah'ım. <laughs> Sen nazarlardan sakla da.
<laughs>
Yani mesela ben öyle değilimdir. Ben çok çabuk hasta olurum. Çok kolay hastalık kaparım. Çok kolay bitkin, halsiz olurum. Yani o yüzden elinizden geldiğince ek takviyeler, ek takviyeler, meyveler olur, sebzeler olur. Sebze tüketmiyorum demeyin, sebze tüketin. Sebzedeki vitamin o oh maşallah.
Ha bir de şey, en önemli şeylerden biri. Abi ne olursa olsun hasta oldunuz, biraz ateşiniz var. Gidin hastaneye ya.
Evet evet. Bizde şey var ya bir de, aa bak o da çok büyük hata bu arada.
Ta böyle artık yataktan kalkamayacak raddeye geldiğinde gitme yani.
Ha. Mesela bende de çok vardır o. Ben hastaneye gitmem. Gerçekten gitmem. Hani ben böyle iyice artık ölümlük bir şey olacak da ben öyle giderim anca.
Bu iyi bir şey değil.
O yüzden dikkat etmek lazım. Mesela ateşim çıktı, git doktora, bir şey olmaz. Ne yapacak ki doktor sana? İğne. İğne yapabilir.
Ya Allah aşkına yani şu şu acıyla aynı iğnenin yapılması.
Ben iğneden çok <laughs> korkuyorum. Ay acıdı işte, benim canım acıdı ama işte. Benim canım acıyor işte.
Tamam, adam yaptıktan sonra sen de aynısını yaparsın. Benim canım acıyor işte diye vur yani.
<laughs>
<laughs> Adam da güler yani.
Ama ağrıyor, ağrıyor ama şu an acıdı bile. Uf.
Ya doğru düzgün şey yapmadım ya şöyle ya.
Yaptın.
İğne getiriyorum, iğne getiriyorum.
Acıdı. Hayır getirmesin. <laughs> Ben iki saat önce boğaz ağrısı başladı diye gelen birisini gördüm.
Tamam, gayet güzel.
Aman doktorlar siz de ne olursunuz dikkat edin. Yani mutlaka ki sağlık personeli vardır şu anda chatte. Doktor olan vardır, e, doktor adayı vardır, hemşire adayı vardır. Vardır, Allah vardır yani. Şiddet var, evet bu arada şiddet var. Doğru. İğneden kork, iğneden korkarsın bu arada. Saçma sapan metal bir şey, demir bir şey. Ay çok kötü. <clears throat>